Merhaba arkadaşlar, Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizler için çok güzel mi güzel bir model yapacağım arkadaşlar. Ee, yazmam lacivert, e, ipim kök yeşili, kırmızı arkadaşlar. E, şimdi modelime başlamadan önce e, kanalıma abone değilseniz abone olun arkadaşlar. E, aboneler bildiğiniz gibi tamamen ücretsiz. E, yorumunuzu, beğeninizi mutlaka bekliyorum arkadaşlar. E, şimdi hazırsanız hep beraber başlayalım. Arkadaşlar e, bir modelimi yaptım. Ara yolları da böyle oluyor arkadaşlar. Sinek kanadı. E, zürafamda yaptım biraz. E, hep beraber de bir model daha yapalım. Şimdi ara yollarıyla başlayalım arkadaşlar. E, e, çiçeğin yanında dört tane zürafa yaptım. Böyle e, beşinci zürafama da geri dönüş yaptım. Önce bir pırpır yapalım. Pırpırın tepesine çıkayım. Ee, burada da tepede de küçük bir pırpır yapalım. Böyle. Aşağı yuvaya girelim. Şimdi yukarıya tepeye çıkalım. Ee, tepede de küçük bir pırpır yapayım. Böyle. Aşağı yuvaya inelim. Böyle sinek kanadı oluyor arkadaşlar. Şimdi bir zürafa yapalım. Bir zürafa daha yapalım. Bir zürafa daha yapalım. Zürafaları iki kere dolayalım arkadaşlar. Şimdi geri dönüş yapayım. Üçüncü zürafamın içine bir düğümü yapayım. Daha sonra bir pırpırımı yapayım. Pırpırın tepesine çıkalım. Tepede bir küçük pırpır yapalım. Aşağı yuvaya girelim. Yine yukarıya bir düğüm atalım. Tepede bir pırpır yapalım. Aşağı yukarı aşağı inelim. Yine zürafa yapalım. Üç tane zürafamızı yapalım. Böyle.
Arkadaşlar, üçüncü zürafaya geri dönüş yapalım. Bir tane pırpırımızı yapalım. Tepeye bir düğüm atalım. Tepede bir pırpır yapalım aynı yerde. Yine aşağı dönelim. Yukarıya tekrar. Tepede bir düğüm. Daha sonra da bir pırpır yapalım. Aşağı yuvaya girelim. Böyle. Yandaki zürafaya gireyim. Üç tane zürafa yapalım. Bir zürafa da yapalım. Şimdi o zürafanın içine de gireyim. Tekrar bir pırpır yapalım. Pırpırın tepesine bir düğüm atalım. Tepede bir küçük pırpır yapalım. Arkadaşlar bu sonuncu ara yolları üç tane koyacağım arkadaşlar. dört tane. Geri aşağı inelim. Yine tekrar yukarı çıkalım. Oradan da küçük bir pırpır. Yuvaya geri dönüş yapalım. Böyle. Arkadaşlar. Şimdi yandaki zürafaya girelim. bir, iki, üç, dört. dört tane zürafa yaptım. Ee, bir tane de boş bırakalım. İkinciye ipimi bağlayayım. Böyle. Sonra içine geri dönüş yapalım. Birazcık büyük bir zürafa oldu. Bunlar gibi değil. Bir pırpırımızı yapalım. Bir pırpır daha yapalım arkadaşlar.
Bir tane daha yapalım. Pırpırları bir, tane, bir kere dolanalım. Zürafa gibi değil. Zürafayı iki kere dolanıyordum. Öyle. Dört oldu. Beş oldu. Arkadaşlar, yeni öğrenenler arkadaşlarım var. Diyorlar ki bizim pırpırlarımız düz durmuyor. Ee, böyle yapın. Ee, böyle dolayın. Böyle ayarlayın. Ee, böyle ayarlayın. İkisi, e, bunlara göre aynı boyutta yapın. Böyle düz tutun. Sıkıca, hiç de parmağınızı kaldırmayın. Böyle dönmez arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yandaki zürafaya girelim. dört tane zürafa bu tarafta yapalım. dört tane zürafa yaptım. Beşinci zürafaya da geri dönüş yapalım. Arkadaşlar bu model bezi birazcık yerim az kaldı. Tek bir tane yapacağım. Zaten burada yapmıştım. Yöntem hepsi bir. Değişen bir şey de yok. Burada da bir tane yapayım. Ee, sonra çiçeği hep beraber yapalım. Şimdi tepede bir yan pırpırı yapacağım. Böyle aşağı yuvaya gireyim. Tepeye çıkalım. Ondan da bir pırpır yapalım. Aşağı yuvaya girelim. İki kere dolanayım, bir ipimi keseyim. Böyle arkadaşlar. Ee, böyle oldu. Şimdi burada da e, bu modelimizi yapalım. Hep beraber. İpimi takayım, geri geleyim. Arkadaşlar baştaki pırpıra ipimi sabitleyeyim.
Böyle iğnemin üstüne alayım. Bir iki kere dolanayım. Bunu da alttan alayım. Böyle oldu. Şimdi böyle zürafa yapa yapa gelelim. Böyle. Bütün pırpırların üstüne zürafa yapacağım arkadaşlar. Böyle. Dikkat edin, arada e, atlatmayın arkadaşlar. Züra, pırpırları bırakmayın. Böyle. Öbürüne de girmeden evvel e, bunu birazcık keselim. Bu ip de arada geldi arkadaşlar. Böyle. Şimdi e, geriye dönüş yapalım. Burada bir pırpır yapalım. Bu büyük oldu. Birazcık küçük yapalım. Yine zürafa yapa yapa gelelim. Geri başa dönelim. Bunların üstüne yine zürafa yapalım. Zürafanın üstüne zürafa yapalım.
Geri başa dönüş yapayım. Yine aynı yuvada pırpır yapalım. Yan pırpırı arkadaşlar. Ben bu modeli gördüm. Çok beğendim arkadaşlar. Sizinle paylaşmak istedim. Siyah üzerinde de daha çok güzel olur. Bu model bezim vardı. Bundan yaptım arkadaşlar. Bundan da güzel olur. Yine başa dönelim. Yine burada da pırpır yapalım. Bir tane kalmış, ona da gireyim. Yine tepeye ve yana doğru kaydıralım. Bir düğüm atalım. Şimdi bu tepede de pırpır yapalım. Bir, iki, üç. Üç tane pırpır tepede yaptım. Şimdi sıra sıra böyle inelim. Ee, bunda üç tane yaptım. Onun bir altına indim. Böyle bir sık iğne yapalım. Yine aynı yuvada bir pırpır yapalım. Böyle. Şimdi onun bir alttakine inelim. Bir sık iğne yaptım. Yine aynı yuvada bir pırpır yapalım. Yine onun bir altına inelim. Sık iğne. Aynı yuvada pırpır yapalım. Şimdi onun bir altına inelim. Böyle bir sık iğne. Onun hemen aynı yerde bir tane pırpır yapalım. Böyle. Şimdi bunu da keseyim arkadaşlar. Böyle. Elimizle birazcık böyle düzeltelim. Arkadaşlar ütüye gerek yok ama yine de bir hafiften bir ütüleyim, geri geleyim. Arkadaşlar son hali böyle oldu. Ee, çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Arkadaşlar ee, şimdi de yapan arkadaşlarıma kolaylıklar dilerim. Ee, bir kere de böyle solda sağa giden arkadaşlarımız için böyle oldu arkadaşlar. Harika durdu.
Bence çok güzel oldu. Keyif alarak yaptım ben. Bir de yazmanın üstüne verelim. Yani nasıl duruyor. Böyle sade, çok güzel. Bu renge de uyur, siyaha da uyar arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun. Videomu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Eğer abone değilseniz aboneler tamamen ücretsiz, abone olmayı unutmayın. Abone olun ki her bir video attığımda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar.